üç sene olmuştur ya.
üç senedir bak görüyor musun? üç senedir bu saçlara kıymıyor ama askerlik için kıyıyor. Vatan sağ olsun. Ne yapıyoruz o zaman? Abdülcüğüm.
Abi söyledim işte.
Kesiyoruz abi, üç numaraya vuruyoruz.
Kesiyoruz. üç numaraya vuruyoruz.
Abi üstleri biraz uzun bırak da.
Makineyi ver. Üstleri uzun bırakma falan ne abi?
Ya abi bırak işte.
Asker tıraşı yapacağız kardeşim.
Ya üstleri biraz uzun bırak abi.
La oğlum yarın kimi göreceğiz zaten ya.
Yani askerde
Altıda gideceksin, altıda.
Abi sen sen uzun bırak abi.
takacaksın kepi.
Abi uzun bırak abi sen.
Vatan sağ olsun.
Tam biraz uzun bırak abi.
Alacaksın eline silahı.
Abi üstü beş yap.
Bismillah diyeceğim. Başlayacağız abi. Hepimiz aynı şeyden geçtik.
Onun da gönlü olsun.
Abi üstleri biraz uzun bırakır mısın? Rica ediyorum.
Üstleri biraz uzun bırakalım.
Bak çocukluk müşterinim yani.
Tamam, çocukluk müşterinin olduğun için sana asker tıraşı yapacağız kardeşim.
<laughs> Ya.
Tamam, asker tıraşı işte. üç numara değil yani.
Tamam.
Yani üç senedir kıymadığın için bu saça yapacağımız iş ne kardeşim? Asker tıraşı. Evet. Takıyoruz gözlüğümüzü. Asker tıraşını ilk o zaman ne yapsın? Abdül yanlardan başlasın. Bu bir zevki tatsın ya kardeşim.
Lastik vereyim mi?
Gerek yok. Ben böyle bir tokayla tutturacağım. Gel. Bu anı yani şuraya kadar vurabilirsin yani şöyle.
Yanlardan mı? Tutup mu koyayım yoksa?
Şuraya.
Tutup vuruyorum.
Şöyle tut. Şuradan böyle.
<laughs> Tamam.
Hoşuna gidiyor değil mi lan?
<laughs> Ne demek oğlum?
Bak kardeşim bile gördün mü? Bu zevki tatmaya başladı. Nasıl kardeşim böyle bir duygu üç seneden sonra?
Mükemmel. <laughs> Mükemmel, ben bunu hayal ediyordum. <laughs>
Abi sen alır mısın? Tamam yeter.
Yok abi, devam et devam et ya.
Tamam yeter, ben daha.
Daha iyi işte. Bu zevki tat işte diyor ben şey yapıyorum. Üstleri ben zaten keseceğim.
Dur can.
Aa, canımı yakıyor ama biliyor musun abi?
Bak böyle.
Bilmediğim için.
Şöyle yapalım.
<laughs> Abi çek şunu ya.
Dur kıpırdama oğlum. Kıpırdıyorsun sonra canım yanıyor diyorsun. Ayrıntıya girmiyorum. Sadece
Abi
Ama bu
fazlalıkları alıyorum.
üstünde
tarafı şey yapma. Bu tarafı da bizim eleman dedi ki abi ben de yapayım dedim.
<laughs> Enes abi.
Bari o da geçsin.
Şimdi as Enes abi.
Makineyle yapsın.
Askerde kep takıyoruz ya, üstleri kestirmesem de olur aslında.
Gel gel.
Yani kep altı. Ama üstleri o zaman komutan diyecek ki aç bakayım şeyi, kepi.
Aynen abi.
Bir bakacaksın. Aa, saç gitmiş. Bu videoda öncesi sonrasını göreceğiz biraz sonra. İzleyici arkadaşlarımız da görecek. Oh mis. Şimdi asıl macera bende başlıyor. Alıyorum. Şöyle bak. Bak şuradan tutuyorum. Bak bak bak. Zevke bak zevke. Gördün mü? Birden saç kısaldı.
Hatıra. Ömür boyu izle.
Abi YouTube'a atılacak hatıra mı olur ya?
Hatıra abisi bak. Şimdi gidiyor. Evet. Nasıl bir duygu kardeşim? Anlatır mısın?
Fazla konuşmasak. <laughs> Kes işte.
Yani konuşmasak değil ya, konuşacağız abicim. Tıraş bitene kadar konuşacağız, muhabbet edeceğiz. O arada bir bakacaksın, aa saç yok.
<laughs> Abi fazla dalga geçmesin.
Tut buradan, vur gitsin. Tut buradan, vur gitsin. Aa. Abi üç sene uzatıyorsun. Görüyor musun bak beş dakikada tıraş bitti. Malzeme geldi ya, baksana ya. Hastayım ya böyle. üç sene uzatıp da böyle beş dakikada tıraşın normal seyretmesine.
Abi şunları bir gözünden çeksene.
Gözünden çekelim o zaman.
<laughs>
Gözünden çekiyoruz. Bak çektik gözünden. Görüyor musun? Bak gözünden çektik.
Söyleme sana.
Gözünden çektik kardeşim. Abi size de vur dedik de öldürmüşsünüz siz ya. Yukarı kadar makineye vurmuşsunuz.
Vallahi abi izah koydum. Ben oraya kadar çıktım. Topladığın yerden sonrası bende yok.
Çıktın da yani baksana. Şimdi ama harbiden
Sen düzeltirsin abi ya.
biraz sonra işte asker oldu belli olacak. Bizi izlemeye devam edin. Asker gidecek, geri gelecek. Biraz da ıslatalım kardeşim. O arada bir fön tutayım şöyle. Gerisi bizde.
Abi ondan korkuyorum abi.
Bak kıvama gelmeye başladın ufak ufak. Bütün askerlerimize hayırlı tezkereler diliyoruz kardeşim. Sağ salim gidin, sağ salim gelin inşallah. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Hayırlı tezkereler diliyorum kardeşim.
Eyvallah abi.
üç seneden sonra saçların nasıl bir duygu?
Kalkabilir miyim? Abi konuşmasak fazla. Kalkayım mı artık? Ya abi <laughs> ikisi saçım gitti işte ya.
Duygularını alalım abicim ya. Ne kadar güzel oldun maşallah. Hayırlı tezkereler diliyorum.
Ya hiç, hiç olmadı abi.
Allah yolunu, bahtını açık etsin.
Eyvallah.
Görüşmek, buluşmak dileğiyle.